Evet, herkese yeni videodan selamlar. Ben Umut, sensin Umut. Ee, bugünkü konumuz çoğu arkadaş yapamamış, yardım istedi, video çeker misin diye. Ee, ben de Idle Master nasıl çalıştırılır, nasıl keyler gelir, nasıl loginler atılır, onunla ilgili kısa bir video tutmak istedim. Zaten maksimum beş altı dakikalık video olacak, iyi seyirler. Buradan Idle Master Extended'a geliyoruz. Idle Master sistemi bağlı değil diyor. Buradan oturum aç'a tıklıyoruz. Buradan Session I D diyor. Hemen geliyoruz oraya, Opera veya e, Google Chrome, hangisini kullanıyorsanız. Buradan şuraya tıklıyoruz bir kez reset atsın sayfaya. Buradan sağ tık öğe'den ediyoruz. Buradan Application'a geliyoruz. Ee, yukarı çıktığımız zaman mesela şöyle cookies var. Cookies'in buradan gördüğünüz gibi Steam Login Secure var. Buna tıklıyorsunuz. Tamamını almanız yeterli olacaktır. Bunun burada Steam Login Secure'e Kontrol V yapıyoruz. Yani yapıştırıyoruz. Session I D diye bir e, bölüm daha var. Onu da hemen e, şuradan Session I D gördüğünüz gibi. Buradan kopyalıyoruz. Geri geliyoruz. Şuraya yapıştırıyoruz. Güncelle dediğimiz zaman zaten dedi ki Idle Master şu an e, çalışıyor dedi. Şunu kapayım. Gördüğünüz gibi Idle Master açılmış oldu. Ee, şimdi bu oyunları nasıl alacağınıza karar vermeniz için bir de e, bizim bir botumuz var bildiğiniz gibi. Onu da Discord'umuzdan gelip alabilirsiniz. Ki anahtarım benimki Umut. Siz Discord'dan bana yazarsanız ben size veririm. Game I D T X T diyor. Buna hayır'a tıklıyoruz çünkü elimde var benim. Siz eğer ilk defa kuruyorsanız e, evet'e tıklayacaksınız. Steam Login. Bunu gel geliyoruz abi. Buradan Steam Login. Zaten bunun daha detaylı videosu var. Ama e, hazır açmışken göstereyim bir daha. Steam Profil I D'si diyor. Şöyle geliyoruz. Profile tıklıyoruz. Buradan şu sayılar olduğunu görüyorsunuz zaten. Kontrol C, Kontrol V yapıştır. Gördüğünüz gibi e, oyunları saymaya başlıyor arkadaşlar. Oyunları saymaya başladığı andan itibaren zaten şuraya iki tane klasör çıkıyor. Kazançlı oyunlar, zararlı oyunlar. Baktığınız zaman kazançlı oyunlarda şu an bende çoğu olduğu için çok fazla çıkmamış ama sizde muhtemelen bayağı bir çıkacaktır abi. Çünkü ben her gün atıyorum bunu. Hmm, bayağı kazançlı oluyor. E, zararlı oyunlarda yüzde yüz zararlı değil mesela. Nasıl göstereyim? Zararlı oyunlar tahmini zararlı bu arada. Eğer hiç oyun kalmamış artık karlılardan buradan da bakabilirsiniz. Yani bir iki kuruş, e, yani beş tane arka arkaya zaten e, vermediği için yaygını. En az bir tanesi yine yüksek çıkıyor. Ondan tam da zararlı değil bunlar. Mesela bir lira yirmi beş kuruş. dört, sekiz, on iki. Yani bir lira yirmi beş kuruş. Bundan üç tane var. üç tane ard arda en ucuz karttan çıkmaz. Çok düşük bir ihtimal. yüzde on ihtimal.
Ee, onun dışında iki tane bundan, bir tane bundan çıksa yine karlı oluyorsunuz. Ama biz kesin yüzde yüz olması için üç tane bundan çıkıyormuş gibi hesaplıyoruz ki hani yüzde yüz e, zarar olmasın diye. Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Discord'uma gelmeyi unutmayın. Ee, yavaş yavaş büyüyoruz. Sağ olsun arkadaşlar da geliyor. Buradan so yani e, kafanıza takılanlara e, gelip yazarsınız. Bana da özelden ulaşabilirsiniz. Bay bay. E, kafanıza takılanları ya yoruma ya da Discord'da yazabilirsiniz. Görüşürüz.